Selamun aleyküm. Hey, üç yüz bin. O ses ne lan?
Çekme ananı bacını.
üç yüz bin. üç yüz bine özel çekiliş falan yapmayacağım. Hani tutuyorlar iPhone çekilişi yapıyorlar, sonra M B'sinin oğluna falan veriyorlar ya. Ben de öyle işler yok abi. Bizde ne var? Ee, üç yüz bin mi olduk? Ne yapabiliriz? Sarılabiliriz. A**ına koyayım, gel. Gel buraya sarılalım mesela örneğin.
It's a trap!
Daha sonra sizi öpebilirim isterseniz. Şöyle.
<laughs> Yeah, boy.
Elimden bu gelirim. Rakamların bir önemi yok abi. Kaliteli izleyicim olsun, benim için yeterli. Şu an mesela bizim izlenmelerimiz ve beğeni sayılarımız abone sayıma göre harikulade. Milyon aboneli kanallar benim beğenime ulaşamıyor mesela. Ya kardeşim burada çocuk izliyor.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Kardeşlerim biz ilerlerken her zaman kuduz köpek gibi saldıranlar olacak. Prim için yırtanlar olacak. Biliyorsunuz YouTube'da prim yapmak için e, söylemesi ayıp, götünü bile satan bir sürü insan var. Var abi, prim için var ya adam götünü satıyor, tokatlayacak. Bugüne kadar beni bilen bilir, her zaman tek tabancaydım. Bizim hakkımızda konuşanlara, prim yapanlara şunu deyip geçelim. Yarra!
Merhaba kız. Canım canım benim. Nasılsın? Güzelsin güzel maşallah.
Cillop gibiyim dayı maşallah, sen nasılsın? Hayatının şokuna uğramıştı. Şaşkınlıktan donup kaldı. Olayın şokunu atlattıktan sonra
İyiyim sağ olasın. Ya oradaki kız kimdi ya?
o bizim arkadaş üniversiteden.
Ha tamam.
Dur ben onu çağırayım.
Ya vallahi can.
O onu çağırayım. Gel lan bir gel. Dur onu.
Ee, merhaba canım.
<laughs> Merhaba canım. Azara girip de harbi böyle şey için bekliyorsan siteler var o kadar. Daha bana selam verip durma. Dur siker melinin ayağını dur. Oğlum o kadar site var. Niye Azar'da girip de kızlara şey yapmaya... Mal mısın?
Tarih ki. Alo. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Oh shit.
Teşekkürler.
Here we go again.
Alo. Niye konuşmuyorsun? Sesini mi tuttun? <laughs> Ne?
Dayı, köyde işler nasıl?
Seni gidi.
<laughs>
Seni gidi seni.
Ne haber? Aman Allah.
İyi, sen ne ördün? Polis misin?
He.
Dur çağırayım da konuş onunla.
Bu ne? Konuşma lan.
<laughs> Peki oğlum ya, bunu da ayıkamıyorsan git kendini at aşağı ya.
Zenci.
Kadir ayağını denk al.
Mission failed. We'll get them next time.
Evde oturarak para kazanmak ister misin ha? Hey sen! Binomo'yla tanıştın mı daha önce? Binomo evde kazanç yapabileceğim bir uygulama. Binomo sayesinde odamı biraz daha güzelleştirdim. Kendime bir koltuk falan bir şeyler yapıştırdım. Gelin sizlere Binomo'yu anlatayım siz de. Binomo'nun arayüzü bu şekilde. Bu gördüğünüz grafikte yukarı veya aşağı indiğini bilirseniz kazanç sağlamış olacaksınız. Örneğin buradaki yatırım kısmından dört yüz T L'yi seçiyorum ve diyorum ki bu tablo yukarı çıkacak. Evet, şu anda e, gördüğünüz gibi kazanç sağladık. Bakın üstte de gelir yazıyor, yedi yüz on altı T L kazandım şu anda. Siz de açıklamadaki linkten gidip bin T L demo kazanabilirsin. Ve evde kal promo kodunu kullanarak da gerçek hesabını alabilirsin. Yeah man!
O güzel aşk gözünü yağmura. Alın açmışım video bilgisayardan.
Yok daha bir şey diyeceğim. Sen Ülkü Ocağı Başkanı değil misin abi? Ben bir ara geldiydim Ülkü Ocağı'na.
Nerede abi? Nerede?
Bizim Kayseri'de.
Yok, Kayseri'de değildi abi. Sakarya, yani Sakarya'nın Adapazarı ilinin Ferit ilçesinde.
Ha. Yani yaptın yani başka, ama nasıl tahmin ettim? Nasıl tahmin ettim? Ben var ya ülkücü adamı direkt uzaktan bilirim.
Eyvallah reis.
İşin rast gelsin reis.
Eyvallah, sağ olasın.
Kayseri'de olanlar bilir. Bizim meydanda bir ülkü ocağı var. Oraya bir kez gittim, evet. O anımı da anlatayım sizlere. İçeriye girdim abi. Bodrum kata doğru iniyoruz böyle. Arkadaş dedi hani güzel sohbet ediyoruz. Muhabbet, sohbet. Dedim abi Ne olabilir ki? O zamanlar bir de böyle artist çağımdayım. Lan sikerim hayırdır oğlum falan çağımdayım. Gittim abi. Lan aşağıya indikçe aa aa sesler geliyor böyle. Neyse lan bir baktım adamın ayağını sabitlemişler şöyle, ayağına zopayla zıng zıng vuruyorlar. Ben de bir Yusuf Yusuf tuttu abi, ben öyle şeylere gelen, benim canım bir tatlı var ya, abo hiç anlatamam. Neyse içeriye oturduk abi. İnsanlar iyi hoş böyle muhabbet sohbet, yani hep iyilikten güzellikten bahsediyorlar ama yan odada da böyle sürekli şey sesi geliyor. Aa, aa. Ondan sonra da bir daha gitmedim ya. Bir kez gitmiştim yani. Bu da böyle bir anım. Daha ayrıntılı da burada fazla ayrıntılara girmek istemiyorum.
Merhaba, nasılsın? Bebeğim nasılsın?
Bebeğim iyiyim, sen nasılsın?
Kızı götürüyorsun değil mi şerefsiz? He? İşine geldi mi?
Yok dayı ça- çağırayım, bir daha çağırayım. Niye kızdın bu kadar? Bekle çağırayım. Bağla gel la buraya.
Kadın. Ne haber bebeğim?
İki kere trolledim.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
İlk trolledim, hemen sövmeye başladı. Sen, sen var ya götür. Sonra kızı gördü tekrardan. Ne haber bebeğim? Burada gülüyoruz, eğleniyoruz da e, durumun vahi, vahimliğini de görün yani. Çok vahim durumdayız. Hani
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Ne haber? Pardon dayı, şey sıkıntı yok değil mi? Dayı yaşından başından utan. Fotoğrafını bir çekeyim, bekle.
Merhaba. Nasılsınız?
Dayı hapishanede gibi bir tipin var ha. Hapishanede falan mısın? Mapusta yatıyor gibi bir tipin var yani.
Aynen yeğenim.
Aman abi. Beyler adamı koy- koymak isterdim de adam mapusa girmiş. Harbi mapustaydı.
Alo.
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 Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dinlesene.
Efendim?
Efendim?
Alo.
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 Merhaba.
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 Ha sen iyi misin?
Evet.
Evet.
Alo.
Ya dayı ne var söyle artık. Alo he. Anlat derdini, dinliyorum. Alo da alo, alo da alo. Ney?
Evet, teyzeye bak teyzeye.
Geç avradın amına oğlum.
Bak bak.
Baktım.
Söyle.
Baktım ee.
Bak.
Beklese ben de sana bir şey göstereyim. Sen de bir şuna bak. Şunun tadını bir gör.
Amına koyayım onu ekran görüntüsü mü şey etmiş ne?
Fake mi uşağım?
Amını siktiğimin.
Uşağım fake mi? Fake mi demeye çalışıyorsun? Uşağım fake mi demeye çalışıyorsun? Uşağım. Uşağım. Hamsi var mıdır da? Bunu gören Karadenizler ulan dalga mı geçtin bizle? Amına. Sakin beyler, burada e, komedi, mizah şöleni, o bu şu güldür güldür şov. <clears throat> Burada demek istediğim şu yani, insanlar her bok alınıyor abi, alınma hayatta her bok, her şeye duyar kasma. Bir de du duyarcılar var böyle, tamam mı? Videonuzda öyle duyar arıyor. Lan kadına sövdü. Amına. Ulan erkeklere bir şey, ülk, lan ülkü ocağına laf at. Abi her şeyde bir şey aramayın ya. Yani bu duyarcılar en nefret ettiğim kitle ya. Böyle her şeyde duyar arıyorlar. Lan o siktir izleme o zaman duyar kasacaksan.
Ben ben Senin ağzına vurayım lan!
Diyorsam altıma yatıyorsam.
Bu arada e, Laz kardeşlerimi çok seviyorum. Dayı! Bir saniye, birini göstereceğim sana. Bekle.
Onu yalarım ben.
Amca söylemesi ayıp. Yani artık e, doksan yaşına gelmişsin. Artık bu kımıldamıyor. Sen daha burada gelmişsin. Videoyu kısaca böldüm. Hemen devam edeceğiz. Ama ondan önce biliyorsunuz bizim rutinlerimiz var. Beğeni bir saniye ne almıyor biliyorsun, artık söylememe gerek yok. Bir de yorum atıyorsun, selamun aleyküm, işin rast gelsin. Ama en önemlisini biliyorum. Beni ilk kez gördüysen merhaba reis, ben Jadolive. Şu abone oldun ya, şu zile bas. Okey, o işe yarar. Ona basmazsan işe yaramaz abonelik. Şimdi havalı şarkı geliyor. Siz de bu sıra bunları yapın gelin.
Çıktığımız gibi vurduk. Bir dakika.
Geç lan geç geç.
Ne koyarım ha senin lan top.
Wow Allah se koyusu Marta Tony lan.
Gidiyor. Bir dakika. Gel öyle. Dur öyle.
Adres isteyeyim mi, vereyim mi?
Ver abi de geliyorum. Ver.
Tamam tamam.
İstanbul Bağcılar.
Tamam bak bak.
Bağcılar, evet.
Geldi. Ne geldi bak. Yok. Bir dakika. Tamam.
Gel bak sana ne vereceğim.
Oğlum Bağcılar zaten benim lan.
Bağcılar senin olsa kaç yazar oğlum, gel sen bakayım kiminmiş.
Oğlum Bağcılar benim diyorum ya. Benim ya. Oranın en belalı adamı kim? Bana söyle. Söyle, isim ver.
En tehlikeli adamını tanımam da sen Vatan Mahallesi'ni biliyor musun?
Ya sen en tehlikeli adamın ismini ver. Benim adamım o adam zaten ya. Ver adamın ismini.
Alo kardeş, ne yapıyorsun?
Ne yapayım baba?
Kardeş Adana'da bir sıkıntı varmış, onu hallet. Ee, Antep'e de ben şey yapacağım ya, ulaşacağım ben.
İşin rast gelsin baba.
Lan baba.
Kardeş amına koyayım halledin la. Adamı vurmuşlar amına koyayım.
Nasıl vurmuşlar amına koyayım ya?
Kardeş bilmiyorum da sen halledersin ya, şey şeye bak önce. İsmi nedir onun? Adamı hastaneye kaldırmışlar, adama otuz tane, on tane mi on beş tane bıçak vurmuşlar la.
Vay aman abi.
Hadi o yapanı da bunun amına koyun, o yapanın amına koyun, vurun öldürün amına koyduğumun çakalını.
sıfır birde mi yaşıyoruz amına koyayım, ne oluyor ya? Bu kadar kolay mı adam öldürmek ya?
Kardeş sıkıntı değil amına koyayım ya. Herkes gelmiş neden kesiyor.
Biraz. Hah, onu iyi dedin.
Antep'e kim vurmuş? Egemen mi vurmuş? Egemen'i kim vurdu amına koyayım? Oğlum Egemen'le ben mi konuştum bir şey yoktur dedi.
Yok artık. İyi la Egemen yanımda, iyi la la Egemen. Egemen iyi misin? Egemen iyi, sapasağlam. Egemen sikerim ya.
Tamam kardeş ben Egemen'le birazdan konuşacağım, sen dert etme.
Burada burada Egemen. Egemen iyi misin?
Lan kardeş seni döverim ha. Gevşeklik yapma.
Pardon abi. Abi nerelisin?
Gevşeklik yapma bak.
Ge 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 abi siz gevşek kelimesini çok seviyorsunuz herhalde. Lan gevşek falan böyle.
Gevşek gelmesi sayılır ne biliyor musun? Gevşek insan çok.
Hah, onu iyi dedin.